Merhaba. Bu videoda Tekvando'nun en güzel tekmelerinden biri olan Dollyo chagi nasıl atılır onu öğreneceğiz. Öncelikle Dollyo chagi nedir onu söyleyeyim. Dollyo chagi ayağımızın üstüyle rakibimizin kafasına yandan vurduğumuz bir vuruştur, yani yan olarak. Tekvando'da 3 puan karşılığı vardır Dollyo Chagi'nin. Kafaya vurabildiğiniz her Dollyo chagi 3 puanlık bir karşılığı var. İsterseniz başlayalım. Dollyo chagi atmadan önce yapmamız gereken en önemli şey ne? Tabii ki ısınma. Nereye? Şurada. Burada. Görüyorsunuz. Önemli uyarı yazıyor. Öyle bir şey yazıyor oraya şu an. Kafaya bir teknik olduğu için, yukarı seviyeye attığımız için ayaklarımızı iyi ısıtmamız gerekiyor. Isınma egzersizlerini yapmadan sakın ha sakın başlamayın bu tekniğe. Evde bile olsanız denemeyin yani böyle. Çünkü bir anda tak diye buradan bir lifinizi kopartırsınız, Allah göstermesin. Sakatlık olur yani. O yüzden ısınmanızı güzelce yapın. Dollyo chagi atmak için gardımıza geçiyoruz önce. Ondan sonra arkadaki ayağımızı çekeceğiz. Ön ayakla da atabilirsiniz ama ileride atarsınız. Şimdi direkt ön ayakla başlamayın. Biraz zor oluyor ön ayakla. Arkadaki ayağımızı çekiyoruz. Dizimizi tamamen. Ayak değil, diz diyeyim. Dizimizi çekiyoruz. Bakın çektiğim yere. Şimdi alttaki ayağımızı, altta kalan ayağımızı çevirmemiz gerekiyor böyle. Ama bu çevirme böyle birazcık çevirme değil yani bayağı bir çevirmeniz lazım. Neredeyse geriye dönecek gibi. Derecesel olarak karşılığı şu an bilmiyorum. Yani aklımda bir rakam var ama sallamayayım bilmediğim için. Ama göstereyim yani şöyle bir çevirme olacak. Birinci dizimizi çektik, sonra bakın şu pozisyonda gelmesi gerekiyor ki ayağımız yukarıya kalksın oldukça yüksek tekmeler atabilmek için. Ondan sonra birincisi dizi çektik. 2 ayağı döndürdük. 3 tekme. Yani böyle tabii böyle bu şekilde yapmayın. Böyle dizi çekeyim, böyle yan yapayım falan. Çünkü ne kadar ayağının dizinin şekili falan beklediğiniz zaman ayağınız o kadar ağrıyacak ve atamayacaksınız. Bunu hızlı bir şekilde atın. Yani buradan, buradan hop yan atayım bir tane, yandan görün. Buradan Evet. Biraz daha yavaşla. Dizimizi çektik. Evet. Bu tekmeyi güzel atamayanlar falan varsa yani. Ya ben atıyorum bu tekmeyi ama tam böyle iyi olmuyor yani. Salondaki diğer arkadaşlar gibi ya da ya bakıyorum böyle izlediğim videolardaki gibi olmuyor diyorsanız büyük ihtimalle ayağınızı dizinizi çekişten kaynaklanıyordur. Onu da böyle dikkat ederek şey yapabilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Nasıl çekecektik? Daha dikkatli bakarsak. Buradan dizimizi çektiğimiz zaman alttaki ayağımıza dikkat edin. Tekrar yapalım. Ayağımızın açısı ne kadar daha yukarıya vurmaya elverişli olursa o kadar daha rahat vururuz tabii ki. Sağ ayakla vuracaklar için de böyle çevirelim. Evet. Dollyo chagi neydi? Ayağımızın üstüyle yapılan, kafaya vurulan bir tekmeydi. En önemli dikkat etmemiz gereken yerler neresi? Dizimizi çekiş, ayağımızı döndürüş kısmımız, alttaki ayağı. Sonra tekmemizi atıyoruz. Peki nasıl atılır bu dollyo chagi? Bakarsak iki türlü atabiliriz bunu. Bir normal düz olarak, yani buradan böyle çektiğimiz gibi turning kick diye atabiliriz. Ya da buradan vücudumuzu tamamen döndürerek bir full turning kick tarzında atabiliriz. Yani buradan diye. Bana sorarsanız ben ilkini daha tercih ediyorum. Çünkü buradan vurduktan sonra yine böyle dengeli bir şekilde durabiliyorum. Öbürünü vurduktan sonra bir döndürmek gerekiyor. Yani bir de ne kadar çok efor sarf ederseniz, yani buradan böyle döndürmeye çalışırsanız o kadar vakit kaybı olur müsabakalarda, maçlarda da. Her an bir teknik yiyebilirsiniz oradan. Net olarak kısa yoldan rakibe buradan çıkmanızı ben tercih ederim. Tabii siz de öğrenin, öyle de atabilirsiniz. Denk gelir, belki öyle vurursunuz.
I don't care if the world try to swallow me. I turn my back to 'em, tell 'em I'm follow me. I know you gon' label me a hater, but inside you are greater than the songs you create.
Jesus Christ is my nigga.
Bu videoda da dollyo chagi nasıl atılır, Anlatmaya çalıştım sizlere bildiğim kadarıyla. İyi mi anlattım, kötü mü anlattım artık takdir size kalmış durumda. Ama umarım iyi anlatmışımdır. Yani umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eklemek istediğim birkaç bir şey daha var. Yani her şeyi yaptık, iyi güzel. Nasıl atıyorduk? İlk önce dizimizi çekiyorduk yukarıya. Sonra alttaki ayağımızı çeviriyorduk. Sonrasında boom, tekme. Güzel attık, çok güzel ama daha da yukarıya nasıl atarım? Daha yukarı atmak için ne yaparım diyorsanız onunla da ilgili egzersizler var. Daha yukarı atmak için. Tabii esneklikle alakalı. Eğer bir salona gidiyorsanız, yeniyseniz falan esnekliğe çok önem verin. Isınma hareketlerine atlamayın yani, böyle hoca görmediği zamanlarda kaytarıyorum falan yapmayın. Bacaklarınız acıyabilir biraz. Ayaklarınızı açmalarda falan. Ama yine de dayanın birazcık. Ayaklarınızı güzel açın. Esnekliğinizi güzel arttırın. Sonra yukarıya tekmeleri daha rahat, daha kolay atarsınız. Onunla ilgili de belki bir başka video çekebilirim isterseniz. Bana sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz varsa videonun altına yazabilirsiniz ya da bana diğer sosyal medya hesaplarımdan da ulaşabilirsiniz. Yani herhangi bir soruya nasılsın, iyi misin bile diyebilirsiniz yani. Ben cevaplarım herhangi bir hangi konu hakkında olursa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.